10.000 Chessman diye bir adamı bastım.
Aynen. Doğru adama basmışsın.
O benim, tamam.
<laughs> O sarı saçlı yakışıklı adama basmışsın.
<laughs>
Higrando hoş geldin. Hadi bak.
Allah, birbirimize çarpmıyoruz.
Ana.
Neden?
Evet.
Neden?
Bu yarışın şeyi öyle abi. Adam öyle belirlemiş.
Ha, keşke çarpsaydık.
Temiz yarış olsun. İşte Fenerli Rocco'nun oynama anlamı kalmadı bu durumda.
Abi.
Çünkü çarpamayacağı için.
Evet, 8. oldum şu an. İnanamıyorum.
Bu araba ne kadar hızlı ya. Dedim ya virajı alamadı abi. O kadar hızlı ki. Oğlum bu ne?
Arkadaşlar 9. oldum. Yapmayın.
Abi yukarıya doğru çıkacaksın.
Yapmayın.
Aşağı doğru inmeyeceksin. Adam <laughs> önce 8'e heyecanlandı.
Allah Allah. Ayılamadım galiba ben daha.
Yeni mi uyandın canım? Allah.
Az önce evet. Yayından önce.
İşte Black and Yellow dediği kısım burası abi.
Başlıyoruz.
Evet.
Evet, başlıyoruz.
<laughs> Evet baş. Şu an yayın kalitesinin düştüğü anlar arkadaşlar. Oğlum bazı arabalar çok hızlı gidiyor ya.
Aa, evet.
Hıy.
Bu araba niye bu kadar şey yapıyor ya?
Abi dışarı düştüm ben. Dışarı uçtum.
Aa! Yanlış yer, yanlış yer. Dördüncüyüm şu an. Bir dakika.
Abi niye dışarı uçtum ben oradan?
Abi ben de dışarı uçtum.
Uçma.
Abi yine dışarı uçtum.
Abi arabayla alakalı galiba.
Aa. Abi tüpten içeri...
Allah kahretsin.
Abi açıyla alakalı bence. Kötü bir açıyla giriyoruz oraya.
Açınızı seveyim arkadaşlar.
Hah hah. Şimdi oldu.
Benim yaptığımı gören oldu mu bilmiyorum ama tarak girdim şaka şöyle.
Bak Alkonost birinci abi. Ben demiştim bak yeni isim var. Tehlikeli demiştim. Şu an
Aa, ben yedinciyim.
abi çok da parlak değiliz hiçbirimiz yani. Ben de beşinciyim yani daha.
Ben de 6'yım.
Allah kahretmesin.
Ah.
Araba gerektiği şekilde uçtu.
Aa. Ya ah. Ya ya hayır ya. Abi çok gereksiz çarptım.
Evet.
Çok gereksiz çarptım. Yetişeceksin bana.
Ben bu arabayı anlamadım ya. Bir gariplik var arabada.
Biraz hızlı abi.
Hız dışında yol tutuşuyla ilgili bir sıkıntı var.
Oo. Oğlum araba bayağı döndü benim ya. Ha? Tamam. Dördüncü sıraya havada şey birini geçtim.
Havada birisini geçti.
Ne ya?
Şahitleri var.
Yalnız bu tünele girdiğimde kalite düşüyor ya. Bir de mobilde izleyenler ne görüyor acaba? Onu merak ediyorum ben.
Onlar görmüyor. <laughs> Komple yok.
Muhtemelen.
Burada chatten yazı yazan <laughs>
Muhtemelen
Allah Allah.
GTA seferi
oyun içinde yazıyorum bir de yarışmayı.
yazıyor yazıyor. Aynen.
Aa, burayı hatırladım abi. Göz bozan bir platform var burada. Dikkat. Ya hayır ya.
Vay be.
Abi şu virajları o kadar içeriden alıyorum ki bariyere çarpıyorum abi içeriden.
Altıncıyım. Şu an ben şoklarda. Ben şoklar.
Benim arkamdasın. Aa, boşluk oyundan düştün.
Hayır, buradayım.
Şimdi sen diyeceksin ki herkes oyundan düştü diyeceksin.
Düştüm.
Aa, birinciyim lan.
<laughs> Evet, aynı şey oldu.
Hı hı.
<laughs> Boşluk yine bir zafere gidiyor ama biz yokuz.
Evet, birinciyim şu an. Ne yapacağız?
Bu yarış bitince ben seni çağıracağım. Sen yine de o yarışı bitir ki para kazan. Abi ne oluyor? Oradan paranı al yani.
Ya da DNF ol.
Yo yo, paranı al.
Yine DNF ol diyoruz.
DNF olmayacaksın tek başına yarıştığın için.
Evet.
Kazanacaksın hatta birinci olarak.
3 saat sonra bu yarışı bitirmiş olacağım. Ah, ah, ah.
Yok canım. Bugün kolajda da gördüğümüz gibi birinciliklerim var. Yani birinci sıraya çıkmışlığın var yani. Birinci olmadın galiba hiç ama.
Evet, dördüncü oldum.
Evet, dördüncü olunca bayağı sevindiğim bir sahne var.
Evet. Evet. Videosu da YouTube'da arkadaşlar.
Aynen. Ve Allah Allah, ben birini daha geçtim, üçüncü oldum. Beşincilikten üçüncülüğe çıktım.
Demek ki yolda birisi.
Artık ne yaptıysa. Buradan pis Eylül'e seslenmek istiyorum yazdı bu arada. Evet, yarıştan çok chatle ilgilenen bir pilotumuz var şeyde, sahada. Dur, bu sefer çok içeriden almayacağım. Burak, senin sesin çıkmıyor. Birinci falan değilsin değil mi?
Yok, birinci değilim abi. Şey, bir daha bu arabayı almayacağım da onu düşünüyorum. Ben bu arabayı
Niye?
Aha.
niye aldım diye. Arabayla bilmiyorum. Çok fazla şey oluyor ya. Nasıl söyleyeyim? Fazla tutuyor yolu. Bu sefer de şey yapamıyorum yani.
Tamam. Ha,
Hani mesela dönüşlerde böyle hızlıca kaydırarak dönemiyorum.
drift atamıyorum.
Drift'i atamıyorum. Ne bileyim.
Artist.
Ve borularda şey olmuyor.
Kaydırarak gidiyormuş.
İstediğin gibi dönemiyorsun. O sıkıntı.
Abi bu benim başıma bir daha gelmişti. Yine geldi. İnanamıyorum. Dön hadi dön.
Oh my god. Yine uçuyorum, havadayım. Bu virajı düzgün alalım.
Bak GG.
Abi ve uçamayacağım buradan. Hatırladım ya burayı.
İşte dediğim bu.
Aman.
Bak boruda patladım mesela şimdi.
Ben burada değil de abi kesik rampada çarptım ya.
Ah.
Bir de zaman kaybettim bayağı. Ya abicim, neyine takılıyorsun orada? Yani başka türlü bir geçme şansım yok ki oradan. Abi dördüncü sıraya düştüm.
Ah ah. Ben birinciyim.
Arkanda ben varım o zaman şefe.
Üçüncü.
Ben hiç düşmüyorum.
Abi hiçbir şeye dokunmuyorum bak. Araba kendi gidiyor.
Buradaki giriş.
Demin niye olmadı iki kere bu? Abi üçüncülüğümü kaybettim oyun yüzünden. Pis oyun.
Ben ilkinde de direkt geçtim burayı yani. Neyse dördüncü olacağım herhalde. Abi arabada yer tutuşla ilgili şöyle bir sıkıntı oluyor bir de. Yoldan değil de o tartan ya da tartartar var ya, ondan geçersen kayabiliyor araba, ona değdiği için
Aha.
Allah.
kayabiliyor yani. Çok tutuyor onu çünkü. Evet. Anca dördüncü oldum.
Ya işte çok saçma bir tutuşu var.
Araba stanta uygun değil demiş Alkonos. Doğru diyorsun. Doğru. Bir T20 falan mı acaba?
Abi arabaya basket yaptıramıyorum galiba.
Yalnız hiçbir şey dokunmuyorum dediğim anda geçtim abi. Demek ki bırakmam lazımmış abi. Ben GTA severi izliyorum. Havaya uçtu abi.
Patlıyor. <laughs>
Evet.
GTA sever beni arıyorsa kusura bakmasın kendisine.
Yok, Tyrus alacağım bir daha ya.
Ah be.
Bu araba no yani.
Daredevil demiş ki ön kaldırıyormuş gibi yap, takılmaz demiş. Ben zaten öyle geçiyordum oradan.
Önü nasıl kaldırıyoruz?
İkisinde de takıldım. Kontrole basıyor. Ha yok, düz giderken kalkmıyor da havada uçtuğun zaman kontrole basarsan önü kalkıyor. Onu yapıyordum zaten takılmasın diye, olmadı ama kaybettik.
Vay be. O bilgiyi de bunca GTA'dan sonra öğrendiğim için çok teşekkür ederim.
Aa, ne demek? Aynen abi, T20 ya da Tyrus kullanacaktık.
Aynen Tyrus.
Like.
Özellikle. Kim sormuş bunu ya?
Klavye'ni sen yeni
Bugün açacaktım da bayağı yorgunum ben bu son
Ayılmadım diyor zaten bu şu saatte diyor, düşünün.
Aynen. Uyuyor oluyorum genelde. O yüzden yarın açarım herhalde ya.
Gerçek bir Osiris Show var yalnız. Şey T20 mi? T20 Show var abi şu anda.
Evet.
Herkeste T20 var.
Bilal Spektör oldu şu an.
Bir kişi daha girdi demek ki.
Ben
Aa,
Burayı hatırladım.
burayı hatırlıyorum.
burayı hatırladım. Ben de hatırlıyorum.
Evet.
Unutulur mu abi burası?
Bir anda herkes hatırladı.
Ve herkes gidebiliyor değil mi? Kimse düşmedi.
Bilmiyorum.
Valla ben
Abi ben düşmedim ama geçildim.
<gasps> Ben de spin attım.
şu an üçüncüyüm.
Birinciydim, dördüncü oldum. Beşinci.
Abi şu an birinciyim ama çok uzun sürmez diye düşünüyorum.
Ay çok üzdü ya.
Şu an bir yerlerden dönüyorum ama görüyor musun desen önünü görmüyor. Aha vallahi geçtim. Ama yanımda biri var abi.
Aha! Oha uçtum lan. Uçtum. Diğer tarafa.
What?
Oha ya oha.
Abi havada
Oğlum.
Dördüncülükten.
bir yerlere çarptım ama.
Abi burayı da hatırladım. Burayı da hatırladım. Hayır. Oğlum burayı bile geçtim ya. Ama biri daha geçti abi. Bilen biri var şu an. Alkos mu? Aynen abi. Bilen biri var oyunda. Bu pisti de iyi biliyor.
Bayağı iyi gidiyor şu anda, hatta öyle diyeyim size.
Şu an ben de tekte geçtim de. Diğerleri de arkandakiler de geçmiş Şefik abi. Vay birinciye bak.
Abi alkol sonunda patladı. Ben de şans eseri hayatta kaldım orada.
Adama para yatırdık, farkındasınız değil mi?
Abi evet, para yatırdım ve adamı geçtim ya.
Abi araba ters kaldı.
Eyvah eyvah, burada düşüyordum ben, hatırladım.
Ah.
Abi düştüm ya. Abi nefret ediyorum şu şeyi halkalardan.
Üçüncüydüm ya.
Hani böyle spiral mi denir? Abi düştüm ya.
Bilmiyorum şu an.
Oh shit.
Abi böyle saçma bir takla atamam yani.
Aha.
Attım kardeş.
Oğlum geçtim. Geçtim, bu sefer geçtim.
Bugün günüm değil galiba. Çok saçma gidiyorum.
Ama arkamda biri yok.
Oha ya, ben ne yap?
Yalnız bir şey diyeceğim. Burası da mı iki turdu ya? İki tursa sıkıntı var. Tek tursa iyi. Kaç turdu hatırlayan var mı?
2 olması lazım.
O zaman sıkıntı var abi. Çünkü bir yeri bayağı şansa geçtim.
İki tur iki tur.
Aa finish. Hayır, iki tur değil.
What?
Oğlum neyse uçuyorsun sen ya. Ben yine 8. DNF olarak.
Oy nasıl geçtim var ya.
Bir turmuş. Bir turmuş.
Rocco parayı sana yatırmadım biliyorsun değil mi?
Abi ben de kendime yatırmadım ve yine parayı kaybettim.
Aha.
Evet Rocco. Gitti 20 bin.
Ki iki kere patladım. Abi ben bu 2.92.
Dolar kaç sen biliyor musun? Kaç para biliyor musun?
Bugün bozdurdum. <laughs> Yok, dün bozdurdum. Hemen boşluğu izlemeye geçiyoruz arkadaşlar. Var ya, çok az kalmıştı boşluk. Çok az kalmıştı.
Aynen aynen. Bak şimdi yapacağım, bak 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 geliyorum, bak bak yokuşa bak be. Yavrum be, yokuşuna hastayım ben.
Bugün yok günüm değil ya.
Güzel. Güzel. Hiç gaz kesme. Oluyor. Oldu vallahi oldu. Oğlum vallahi oldu. Burada da hafif sağa bak. Aman patlama abi. Aman bak checkpoint ileride aman. Ha?
75 RP aldım. Sen ne diyorsun?
<laughs> Taklaların için mi?
Evet. Adam.
<laughs> Oğlum adam puan almak için takla atıyormuş. Biz de sanıyoruz ki bilmiyor, o yüzden çarpıyor düşüyor falan. Herif havada stand puanı aldı.
Aa.
Az önce ben de neler yaptım da.
Ama DNF olmaktan <laughs> kurtulamadı.
Ve DNF ya, DNF. Ya bu benim en vazgeçilmezim.
Şanssızlık getiriyor. Doğru söylüyor ya. Bana da basmayın abi.
Ne aldınız?
Abi şanssızlık getiriyorsa bas.
Ne aldınız?
Abi T20 al. Ben T20 aldım ama galiba burada diğer arabayı almak daha iyi olabilirdi.
Ben Tyrus aldım.
<coughs> Abi herkes izliyor.
Ben almayacağım onu ya.
Ben para basmıyorum ya.
Abi ben bastım ama şu an su bu haritanın neresinde?
Abi
Ha, bir harita vardı. Çok az bir sudan geçiyordu böyle bir saniye falan. O mu acaba?
bu değil, yok.
O şey de değil ama suyun içinde bayağı gittiğimiz değil. Bir tane şey var. Suya inip çıkıyorsun.
Düğün konvoyu muyuz lan? Hayırdır?
Abi boost'u kaçırdım. Boost'u kaçırdım.
İki lap.
Aynen. Bu sefer iki tur atacağız.
İki lap.
Boost'u kaçırdım yalnız. Ben o çok kötü oldu.
Yerler ıslak. Hadi canım herkes.
Evet abi.
Aynen, diğer araba daha iyi olabilirdi tutuş.
Evet ya abi, hep de böyle bir tutturamıyoruz. Alkos birinci.
Önümdeki laktan dolayı zıplayıverdi lan.
Abi gördün mü düz yolda nasıl dışarı uç?
Oha birisi uçtu. Bir şey uçtu lan birisi önümde.
Ben uçtum işte. Saçma bir şekilde uçtum ya. Düz yolda uçtu araba.
Abi burada yavaşlamak lazım.
Oha birisi daha çıktı yine.
Burada yavaşlamak lazım abi.
Vallahi çıktı.
Çok net yavaşlamak lazım. Yavaşlamazsan gömüyorsun abi arabayı direkt. Alkos'ta kapışıyoruz şu anda.
Get. GTA sever be. Onun önümde be. GTA be yürü be. GTA sever ya.
Sen de onunla kapışıyorsun değil mi? GTA severle kapışıyorsun.
Ha. Beşinciyim şu an.
Şuradan geçilmiyor mu ya? Aa, checkpoint. Abi çakallık yapayım dedim ya. Abi işte çakallık yapanın sonu bu olur arkadaşlar.
Bu arada ben hızlanamadım.
Yavaşlattı ya.
Orada kaldım öyle bir yavaşladı ki. Var ya slow motion'dan beter.
Oğlum orada bir S dönüşü vardı. S virajı. İçeriden çakallık yapayım dedim abi.
Evet.
Checkpoint varmış meğerse orada.
Evet aynen. Ama çok yavaşlıyorsun bir de şeyin içine girince.
İkinci sıradaydım. Dördüncü sıraya düştüm. Hay Allah ya. Çakallığın sonu bu arkadaşlar. İlk tur yeni bitti daha ve 5. sıraya düştüm.
9'dayım ben ya rahat ol. Önümde 4 kişiyi görüyorum. Pardon 5 kişiyi önümde görüyorum şu an. Bir kaza yapın lan.
Yalnız hakikaten o arabayı mı almak gerekiyordu acaba ya?
Galiba.
Bu kadar viraj var. Yani stunt yok ki bunda abi. Bu nasıl stunt race? Hiç uçmuyoruz etmiyoruz. Bu bildiğin şey.
Düz yarış.
Pist yarışı evet. Buna adam stunt race diye girmiş. Çünkü parkur gökyüzünde diye herhalde. Hani olan yerlerde değil de şeyde yapmış.
Bir de
Tool'la yaptığı için. Abi yok, mümkün değil. Ben 5. olabilirim en iyi. En iyi ihtimalle 5. olabilirim.
Oha duvara girdi birisi yanımda direkt.
Büşra mı geldi? Hoş geldin. Vallahi gelmiş.
Kafama sıkacağım ya.
Büşra'cığım merhaba.
Vallahi diyorum ya.
Büşra mı yani? Kafama sıkacağım.
<laughs> Yok o yüzden değil ya.
Ya dördüncü sıra.
Allah Allah.
Dörde çıktım.
Herkes yanlış anlıyor.
Dördüncü sıraya çıktım.
Vay 7. oldum. 6. oldum.
Gitmiyor araba, gitmiyor ya.
Oğlum aynı arabayı kullanıyoruz. Nasıl gitmiyor?
Hayır gitmiyor derken yanlış arabayı seçiyoruz.
Kaçıncısın?
Şu an altıncıyım. Şey yani mesela abi bak adam çarpıyor. Arabası düz kalıyor. Benim araba uçuyor gidiyor falan böyle.
Evet.
<laughs>
Aha geçtim mi?
Aa, üzüldüm çok.
Birini geçtim ben. Üçüncü oldum. Biri bana yerini verdi abi. Abi şu an biri bana şeyi verdi galiba. Üçüncü.
Abi bakar mısın nasıl zıplayabilir araba ya? Kafayı yemiş bu oyun.
Ya
Ve geldi. 7. geldi.
Evet, sonuncu olarak Klevi.
Dini yapıyor. 10. izliyorum şu an.
bir şey değil mi?
10.
Chat'te biri yazdı. Monaco pisti yıllarımı verdim diye. Ben de aynı şeyi düşündüm. Pistin adıyla pisti şey aklımda oturtamamıştım ama hakikaten Monaco pistini yapmış adamlar. Çünkü o S virajı Monaco pistinde şeyden otelin altından geçtikten sonraki S virajının aynısı gibi. Hiç aklıma gelmemişti. Sen deyince uyandım. Şey bu F1'deki Monaco pistini yap. Baksana abi yeni tur derecesi bende ama ilk turdaki çakallığım bitirdi beni.
Allah. İyi maşallah. Like and like olsun.
Oha, 10. mu oldun?
Evet.
Vay be, nereden nereye?